Merhaba arkadaşlar, bakın bu uzun kaydıraktan kayacağız. Gelin arkadaşlar. Çok kişi var ya. Hadi.
Hadi bakalım nasıl çıkıyorsunuz.
Ya. Abi elime mi bastın? Sen benim elime bastın.
Emir çıktı bile. Hadi Tuğba.
Abi anne kardeşim sevgili bekle. Anne sen parkın oraya git. Biz çek. Ay biz çık.
Tamam, çıktığınız zaman oraya gideceğim. Bakayım çıkabiliyor musunuz? Onu merak ediyorum. Emir çıkmak üzere. Emir hedefe ulaşmak üzere. Bakın bu kadar yüksek.
Merhaba arkadaşlar.
Emir çıktı. El salla Emir. Tuğba çok yavaşsın. Tuğba da çıkıyor. Birlikte kayın, tamam mı? Hadi bekliyorum sizi burada.
Arkadaşlar.
Gel hadi. Tebrikler. Çok güzel kaydınız. Eğlenceli miydi? Oo, çok yüksek.